Herkül name, her gün yeni bir beste ve her an farklı bir nefes.
Suyuti Durrul Mansur. Ya eyyühen nasu kad caetkum mev'izatun min rabbikum ve şifâun limâ fis-sudur. Kur'an'ın şifa olduğuna dair rivayetleri naklediyor.
Ve nunezzilu minel Kur'an ma huve şifâun ve rahmetun lil mu'minin.
Bir tane.
Allahümme şifâen acilen min ledunke fi kulli emradina ve eskamina ve evcâina ya erhamer rahimin. Ya zel celali vel ikram.
Akhrace İbn Ebi Hatim an İbn Mesud radıyallahu anh kâle fil Kur'ani şifâani el Kur'anu vel aselu fel Kur'anu şifâun limâ fis-sudur vel aselu şifâun min kulli dâin. Kur'an-ı Kerim'de iki tane şifa ifade edilmiştir. Bir, Kur'an'ın kendisidir. Vicdanlar için bir şifadır. İki, baldır. Her türlü hastalık için bir şifadır.
Balın da şifa olduğunu, hatta antibiyotik tesiri olduğu, yaraları tedavi ettiği şimdi şimdi yeni denemelerde görülüyor.
Kur'an'ın şifa olması hocam genellikle batın yönüyle ele alınıyor da insan zahiri hastalıklarına bazı ayetlerin şu kadar okunup o yönüyle de düşünebilir mi ayetin o şifa?
Evet. Efendimiz malum bir sahabi bir yerde işte kabile reisine bir şey oluyor da Fatiha okuyorlar. Sonra onlara koyunlar veriyorlar. Sahabe şüpheleniyor, yemiyorlar da Efendimiz'e getiriyorlar, anlatıyorlar hikayeyi. Orada iki şey oluyor. Bir Efendimiz nerede bildin diyor sen bunu, yani Fatiha'nın şifa olduğunu. Demek ki orada Fatiha okuyor. Adam orada iyi oluyor yani, kabile reisi. İkincisi, onun karşılığında onlar istemeden ona bir şey vermişlerse onu yemede de beis görmüyor. Varsa yanınızda diyor, bana da ikram edin diyor Efendimiz. Evet, malum. Bu açıdan hani Hazreti Üstad'ın da okuduğu Ferdun hayyun kayyumun hakimun adlun kudüs yürzakune ferihine bimatam selamun kavlen min Rabbirahim lillezine amenü şifa. Hastalandığında bunu on dokuz defa okuyor. Bir sıvıdan on dokuz defa alıyor.
Ya eyyühen nâsu kad câetkum mev'izatun min rabbikum. Bu ayette iltifat yapılarak şiddetli terhipten sonra tergibe geçilmektedir. Min rabbikum ve şifâun, şifa ile alakalı bu ayetten hareketle Kur'an'ın bedeni hastalıklara da şifa kaynağı olduğunu ifade etmektedir.
Onda hiç şüphe yok. Hiç şüphe yok. Madem Efendimiz bu büyü yapıldığında İhlas Muavvizeteyn böyle götürüyor. Madem her akşam yatağa girdiğinde ellerini böyle yapıyor. İhlas Muavvizeteyn okuyor. Üç defa tepeden tırnağa vücuduna sürüyor. Bir şey bunlar yani bizim için. Bunlar önemli şeyler.
Fatiha işte Fatiha madem Musa böyle yapmış, Efendimiz tasdik buyurmuş. Sen de bir yerini ağrırken şeyine göre yani yap, ısrar et. Yani müstecabul ahadikum ve lem ya'cel yekul da'avtu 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 felem müstecab. Öyle değilsen duaya devam et. Dua duayı kesmediğinden dolayı diyor Hazreti Pir. Bu açıdan Fatiha'yı oku. Fatiha elhamdülillah Rabbil alemin veleddâlin. Allahümme hâzihi şafiye ve ente şafi. La şafiye illa ent. İşfi şifaen la yugadiru sakama. Değişik şeylerde Bismillah, Bismillah bak. Bu da Kur'an'dan. Bismillah, Bismillah, Bismillah. Auzu bizzetillah ve kudreti min şerri muacidu ve uhâzir min vecehi haza. Her suratta sayı. Bismillah, Bismillah. Üç defa, beş defa, yedi defa ağrıyan yerine koy elini. Oku, devam et yani. Bismillah, Bismillah, Bismillah. Auzu bizzetillah ve kudreti min şerri muacidu ve uhâzir min vecehi haza. Başka bir yerde Bismillah, Rabbin nas, müsbel bes, işfe ente şafi, la şafiye illa ent, işfi şifaen la yugadiru sakama diyor.
Ve şifâun limâ fis-sudûri ve huden ve rahmetun lil mu'minin. İşare olarak kalbi hastalıklar bedeni hastalıklardan daha şiddetlidir. Kalbi hastalıkların şifası ise tasfiye-i kalp ve tezkiye-i nefis ile olur. Allah kendisini seven ama kalbi marazları olan kimselere mevizesiyle ve nezdinden lütuflarla şifa verir. Şifa bulduktan sonra kendisine yöneltme için hidayet gıdası verir. Eğer sohbetiyle tam insiva olursa her türlü hüzünden kurtaran rahmeti onu çepeçevre sar.
Üns billahi erdirir. Sen bir misafirsin. O da bu küçük hanenin de büyük hanenin sahibi olduğu gibi sahibi. Seni muhakkaten bu hanede tutar. Sonra da alır başka bir hanede tutar. Gelir bir bir, gider bir bir, kalır bir. Gelen gider, giden gelmez, bu bir sır. Gelirse gelir bir kıl ile, eyleme tedbir. Giderse gider, eylemez mi koca zincir diyor.
Cenab-ı Hakk'ın kabzetmesi efendim.
Bu özel, daha latif, hususi. Talebelerinki yani. Bence talebeliğin dışına çıkmamak lazım. Hep talebe kalmak lazım. Talebenin ruhunu, ilim öğrenen insanın ruhunu, marifetullah'a götüren ilim, muhabbetullah'a, şevk-i ruhaniye götüren ilim. Onun talibinin ruhunu Allah kabz ediyor.
Talebe kalmanın ölçüsü, alameti.
Kendini hoca görmeme, negatif yanına bağlı.
Bunca sene diz ve dirsek çürüttük. Şöyle ufuklar açtık. Nice nazariyeler ortaya koyduk. İşte bunlar, bu hırıltılar, hazımsızlıktan bu mide kurultuları gibi bir şey yani. Alvar imamı gibi demeli. Ne ilmim var, ne amelim. Ne hayr-ı taata kaldı mecalim. Garik isyanım çoktur vebalim. Acep ruzu cezadan ola halim. Size bahsetmiştim, bir İmam Hatip töreninde bulunmuştum. Yönetim kurulunda bulunanlardan bir tanesi orada bir konuşma yapıyordu. Dedi ki biz deniz bugüne kadar çalışa çalışa bu işi bu hale getirdik. Hani bendeniz var, nasıl sırıtıyor egoizma. Maalesef. Unutamıyor insan bunları. Neredeyse işte kırk küsür senelik mesele, unutamıyor insan. Bir de insan işte böyle bunları der der de bunlar kaydoluyor. Kiramen katibin kaydediliyor. Nezd-i uluhiyetçe bunlar ilmi ilahi çerçevesi içinde muhafaza ediliyor. Öbür tarafta karşısına çıkınca çok utanır. Zavallı. Deniz zannediyor onu. O ben denizi deniz zannediyor. Benim deniz olunca bize niye olmasın ki? Sonra orada damla olduğunu görünce insan iki büklüm olur.